Herkese merhabalar arkadaşlar. Olympics kanalına hoş geldiniz. İspatla Kardeşim serimizin 6. videosuyla karşınızdayım. Bugün üçgende iç açıortay teoremini ispatlıyoruz arkadaşlar. İç açıortay teoremi ne diyor? Şöyle şuradan bakacak olursak. Diyor ki bir üçgende tepeden tabana inilen iç açıortay tabanı yan kenarlarla orantılı olarak böler. Bunu çok sıklıkla kullanıyoruz. Yani bazen soru geldiğinde direkt hatta yazıyoruz ama neden böyle? Yani bir iç açıortay çizdiğim zaman neden kenarlarla orantılı olarak bölünmesi gerekiyor? Bunu birlikte görelim arkadaşlar. İspata geçmeden önce bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like da atabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca sizin böyle görmek istediğiniz farklı ispatlar, farklı teoremler varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de burada size aktarmaya çalışayım diyorum. Ayrıca arkadaşlar 2 haftadır video yayınlamıyordum. Bazen hani motivasyon oluyor, yayınlamak istiyorsunuz. Bazen biraz daha motivasyonunuz düşük olabiliyor. Dün bir takipçimin attığı yorum sayesinde bugün tekrardan yeni videolar çekme motivasyonunu elde ettim. Ona da buradan teşekkürlerimi sunuyorum deyip hemen ispatımıza geçiyoruz. Ne diyor üçgende iç açıortay teoremi? Şöyle çizecek olursak, diyelim ki ABC üçgenimiz olsun. A açısından BC tabanına bir iç açıortay çizersek, şu AD iç açıortay olsun. Yani şuraları böyle alfa alfa diye böldüğünü varsayalım. İç açıortay teoremi diyor ki BD'nin DC'ye oranı AB'nin AC'ye oranı. Ya da şöyle de yazabiliriz bunu. AB'nin BD'ye oranı AC'nin DC'ye oranı. İki şekilde de ifade edilebilir. Yani şu taban, BC tabanı kenarlarla orantılı olarak bölündü. Yani şu BD'yi bu tarafa yazacak olursam BD bölü DC, AB bölü AC. Bunu zaten biliyoruz. Peki neden böyle? Yani bir iç açıortay çizince niye böyle oldu? Bunu birlikte anlamaya çalışalım. Birinci ispatımız arkadaşlar şu şekilde. D noktasından kenarlara dikler inelim. İç açıortayın kollarına inilen dikler eşittir. Mesela şu K noktası olsun, bu L noktası olsun. Bunlar eşittir. Niye eşittir arkadaşlar? Bunu da hemen hızlıca gösterebiliriz. Çünkü şu yüzden şu KDA üçgeni ile LDA üçgenine baktığımız zaman açıları 90 alfa, bir de şu aradaki açılar da birbirine eşit olmak zorunda. Bu iki üçgenin açıları birbirine eşit olduğundan dolayı benzerdir. Ayrıca AD kenarı ikisinde de hipotenüs olduğu için aynı hipotenüse sahip iki dik üçgen birbirine eşittir diyoruz. Çünkü diğer açıları da birbirine eşit. Dolayısıyla burada DK mesela H olsun, DL de H olmak zorunda. Alan ABD bölü alan ADC'yi yazmak istiyorum. Şöyle yazalım. Alan ABD bölü alan ADC. Yani şu soldaki üçgenin alanıyla sağdaki üçgenin alanlarını kıyaslamak istiyorum. Bunu nasıl yapıyorduk? Tabanların oranına eşittir. Yani BD bölü DC'ye eşittir. Bu alanların oranı. Ayrıca ben bu alanları hesaplayabilirim. Şu şekilde hesaplarım. Alan ABD'yi ben nasıl hesaplarım? AB çarpı H bölü 2. Alan ADC'yi nasıl hesaplarım? AC çarpı H bölü 2. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani bu üçgenin alanının, şu sağdaki üçgenin alanının oranı bu iki alan hesaplamasının birbirine oranına eşittir. Aynı zamanda tabanların oranına da eşittir. BD bölü DC. Şimdi sol tarafta H'ları ve 2'leri sadeleştirirsek AB bölü AC, AB bölü AC, BD bölü DC'ye eşit olduğunu görmüş oluruz arkadaşlar. Bu birinci ispat yöntemi. Kolay bir ispat yöntemi ama en azından nereden geldiğini görmek açısından bence güzel. Bir de sinüs teoremiyle ispatlayacağız arkadaşlar. Hemen onun için şöyle silip sinüs teoremiyle ispatını da birlikte yapalım. İkinci bir ispat yöntemi arkadaşlar, sinüs teoremini kullanarak ispatlayacağız. Yani bu teorem bazılarınız için çok kolay geliyor. Bunu biliyorum. Fakat hani en azından sinüs teoremini böyle uygulama alanı gibi düşünebilirsiniz. O yüzden besleyici olduğunu düşünüyorum şu şekilde. Şimdi şu açımız beta olsun. Şu açıda teta olsun. ADB üçgeninde sinüs teoremini ayrıca sinüs teoremini de birlikte ispatlamıştık arkadaşlar. Şuradan bakabilirsiniz ispatını. Sinüs teoreminin ispatına. Şimdi ADB üçgeninde sinüs teoremini yazacak olursak AD bölü sinüs beta eşittir BD bölü sinüs alfa. Buradan AD bölü BD ne olur arkadaşlar? Sinüs beta bölü sinüs alfa. Ayrıca ADC üçgeninde sinüs teoremini yazacak olursak ne olur arkadaşlar? AD bölü sinüs teta neydi? O kenar bölü o kenarı gören açının sinüsü. ADC üçgeninde sinüs teoremini yazıyorum. AD bölü o kenarı gören açının sinüsü sinüs teta. DC bölü sinüs alfa. Bunu da şöyle yazacak olursak AD bölü DC eşittir sinüs teta bölü sinüs alfa. Şimdi bu ikisini birbirine bölelim arkadaşlar. AD bölü DC Bölü AD bölü BD. Yani şunu ters çevirip çarptığımızı düşünelim. BD bölü AD ile çarpalım. AD bölü DC neydi? Şu AD bölü DC sinüs teta bölü sinüs alfa. BD bölü AD'nin şunu ters çevirdiğimizi düşünün. Sinüs alfa bölü sinüs beta. Dolayısıyla AD bölü DC çarpı BD bölü AD, şöyle AD'ler de sadeleşince BD bölü DC'ye eşit. BD bölü DC eşittir sinüs teta bölü sinüs alfa çarpı sinüs alfa bölü sinüs beta. Sinüs alfalar da sadeleşince BD'nin DC oranını sinüs teta bölü sinüs beta buldum. Şimdi göstermeye çalıştığım şey şuydu. BD'nin DC'ye oranı AB'nin AC'ye oranına eşit olduğunu göstermekti. Ama ben şöyle bir şey buldum. Sinüs teta bölü sinüs beta. BD bölü DC'yi sinüs teta bölü sinüs beta diye gösterdim. Muhtemelen hemen anladınız zaten bir sonraki işlemi. Bir sonraki işlemde arkadaşlar sinüs teoremini büyük ABC üçgeninde yazmak. Büyük ABC üçgeninde sinüs teoremini yazacak olursak AB bölü o kenarı gören açının sinüsü AB bölü sinüs teta AC bölü sinüs beta'ya eşittir. Büyük üçgende sinüs teoremini yazıyorum. AC'yi buraya, sinüs teta'yı buraya alacak olursak AB bölü AC eşittir ne arkadaşlar? Sinüs teta bölü sinüs beta. Sinüs teta bölü sinüs beta'nın da BD bölü DC olduğunu zaten göstermiştik. Dolayısıyla AB'nin AC'ye oranı BD'nin DC'ye oranı olduğunu ispatlamış olduk arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir diyorum. Bir sonraki ispat videosunu da görüşmek üzere. Umarım yorumlarda görmek istediğiniz teoremleri belirtirsiniz. Ben de ona göre yeni videolar çekerim diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.